Kayseri milletvekillerinin halkla ilişkiler ve faaliyetler konusunda nasıl buluyorsunuz?
Vallahi hiç memnun değiliz yani. İnsanlarla ilgilenmiyorlar.
Neden memnun değilsiniz peki?
Evet, Kayseri'ye geliyorlar, hiç görüşemiyoruz da yani.
Şikayetiniz nedir?
Görüşsek de bir işimiz olsa da sorsak yani bize de bir yardımcı olmuyor. He he diyor, tamam yaparız dedi. Atlatıyorlar.
Peki olası bir cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben eski Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım. İstanbul Beşiktaş'ın 8,5 sene ben Mamak'ta yaptım tabii.
İstanbul'da.
Elbette ki MHP'den başka hiç partiye vermem ama Cumhurbaşkanı'nı da çok seviyorum. Sayın Tayyip Erdoğan'ı. Allah ondan razı olsun.
Yani Cumhur İttifakı'na oy vereceksiniz.
Buyur.
Cumhur İttifakı'na oy vereceksiniz.
Cumhurbaşkanı'na veririm Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'a.
Milletvekilliği seçiminde.
MHP'ye veririm. Başka partiye vermem yani. Beni kesseler de MHP'den başkasına oy vermem.